Mama yeme şimdi. Yemek istiyor musun Lollipop? Benim hoşum Lollipop mu yiyecek? Oy. Annesi onun için açsın Lollipop'u. Lollipop açsın annesi. Benim tatlış oğlum. Lollipop yiyecekmiş. Kokla. Ne güzel kokuyor. Değil mi oğlum? Lollipop'umuzu alalım. Lollipop'umuzu Allah. Lollipop. Lollipop olmamış ki bu. Düşmüş bu. Üstümüzde lollipop oldu. Ne yapacağız? Aa, kısmetsiz kuşum benim. Hadi gel. Bunları yapacak bir şey yok. Dökeceğiz yere artık. Gel. Gel. Al. <laughs> Uçarak geliyor. Şunu yaparken öyle kötü yapmış ki firma. Ayrıca yesin benim oğlum. Oy annecik. İşte bütün sürprizi kaçtı. Çubuğu da yok. Ne yapacak benim çocuğum? Çubuksuz yemedi işte. Değil mi anneciğim? Özür annecik. Oy, kuşumun keyfini kaçırdılar ya. Lollipop'unun çubuğu çıkmış. Oo. Bebiş. Çok güzelsin ya. Şunun güzelliğine bak. Allah'ım.